Şu an Ankara ÇevreFest etkinliğindeyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi de çiçeğiyle, fidanıyla, aldığı ödüllerle, yaptığı çalışmalarla burada adeta gövde gösterisi yapıyor.
Bugün çevre etkinlikleri haftası içerisinde Ankara'da gerçekleştirilen fuara katıldık. Amacımız Tarımsal Hizmetler Dairesi'nce yaptığımız projelerimizi burada sunmak. Biliyorsunuz pek çok çevreyi etkileyecek ve sürdürülebilir çevre konulu projemiz var. Kapalı devre sulama sistemleriyle suyu tasarruf etmek, yaban hayvanı rehabilitasyon merkezi olduğumuzu anlatmak, arıcılık desteklerimizden, kurakçıl bitki desteklerimizden bahsetmek için buradayız. Ayrıca organik tarıma ve toprağımızı, suyumuzu koruyan yetiştiricilik sistemlerine çok önem veriyoruz. Biyolojik ve biyoteknik mücadele sistemleriyle de projeler yapıyoruz. Tüm bunları burada anlattık, sunduk. Çok da ilgi gördük.
Hepimizin bir dünyası var temasıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz de buradayız. Çevrenin korunmasına yönelik önemli projelerimizi anlatıyoruz. Bunlardan biri Türkiye'de bir ilk olan Çevre Dostu Çiftçi Kart Projesi. Hem çevre korunmasına yönelik destek sağlayan bir proje hem de çiftçilerimizi önem gösteren bir proje. Diğer bir projemiz ise çevre eğitimi için sanal gerçeklik oyunları. Çocuklarımızı bir yandan eğlendirirken bir yandan çevre bilincini aşılıyoruz. Standımız ilgi gördüğü için çok mutluyuz. Bundan sonrasında da ödüllerimize yenilerini ekleyerek yeni projelerimizi de beraberinde anlatacağımız yeni fuarlarda katılım sağlayacağız.
Alandaki en renkli, en kalabalık stand şu an sizinki. Bunun herkes farkında. Bu da şahane zeytinlerden kaynaklanıyor zaten. Bitmeyen zeytin dağıtıyor Antalya Belediyesi. Başarıları zaten muhteşem sergilenmiş. Çevreye, ekonomiye ciddi bir faydası olan Antalya, Ankara'ya hoş geldiniz.
Stand güzel, kendini belli ediyor zaten. Aldığınız ödüller bayağı bir güzel. Muhteşem diyeyim yani.
Ben bir Ankaralı olaraktan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne zeytin fidesi dağıttığı ve diğer çalışmaları için çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum.
Antalya devamlı zaten gelip gittiğimiz bir yer. Benim eşim de Antalyalı. Kayınpederim, kayınvalidem orada oturuyorlar. Antalya gerçekten çok güzel. Belediyenin çalışmalarını destekliyoruz zaten. Muhittin Böcek de çok takip ettiğimiz bir belediye başkanımız. İnşallah Antalya'yı daha yaşanılabilir bir yer yapacak. Buradaki standınız da çok güzel. Geldik, inceledik, güzel hediyenizi aldık. Çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.